İş sağlığı ve güvenliği tüm dünya ülkelerinde olduğu gibi ülkemizde de büyük bir önem arz etmektedir. Çünkü ülkemiz son on beş yıldır hızlı bir büyüme göstermekte ve özellikle ekonomik büyümesinin yanında birçok sektörlerde de büyüme söz konusu. Bu büyüme ortamında çalışan insanların iş sağlığı ve güvenliğinin önemini ülkemiz ve bakanlığımız büyük bir şekilde kavramış ve önemli çalışmalar yapmaktadır. Bu çalışmalardan birisi birçok kazalara önleyici tedbirlerin yanında psikoteknik incelemeler de büyük değer kazanıyor. Çünkü psikoteknik incelemelerde uygun kişinin uygun işte istihdam edilmesiyle en üst düzeyde verim alınması amaçlanmaktadır. Bu konuda dokuzuncu Uluslararası İş Sağlığı ve Güvenliği İstanbul'daki kongrede önemli bir şekilde katılanlarla paylaşılacaktır. Özellikle iş sağlığı güvenliği ile uğraşan bütün uzmanları bu kongreye bekliyoruz.